Anne nereye gideceğiz? Lütfen söyle ya. Çok merak ettim.
Azıcık sabret kızım.
Ya lütfen çok merak ettim.
Ve işte geldik.
Ha? Anne burası benim okulum ama. Ne yani? Bana ek ödev mi verecek öğretmen? Ben ne yaptım? <laughs> Anne, anne.
Sakin ol kızım, ödev falan yok.
<laughs> Ödev yok mu? Eh, ne o zaman?
Seni okul kulüplerine yazdırmaya karar verdim.
Okul kulübü mü? O da ne?
Yani müzik, spor gibi şeyler.
Yaşasın! Hadi gidelim, gidelim, gidelim. Üf.
Merhabalar.
Merhabalar efendim. Buyurun oturabilirsiniz. Merhaba. Hı, hı, oturayım. Hoş geldiniz. Buyurun, kayıt mı yaptıracaktınız okul kulübüne?
Evet, kızıma bir tane kulüp yaptıracağız.
Tamamdır. Ee, kızınızın ismi nedir?
Kafe.
Tamamdır kahveciğim. Hangi kulübü istersin? Resim kulübü var. Müzik kulübü var. Spor kulübü de var. Sen hangisini seçmek istersin? Bir sürü seçeneğim var. Hmm, ben galiba resim kulübünü seçeceğim. Tamamdır. Seni resim kulübüne kaydettireceğiz. Ee, öncelikle bir tane form doldurmanız gerekiyor kızınızla ilgili. Durun ben size formu hemen vereyim. İşte getirdim. Bu formu doldurabilir misiniz lütfen?
Tamamdır, buyurun.
Teşekkür ederim.
Alamadım ben. Tamam. Kızınız şimdi resim kulübünde. Yarın sabah okul bittikten sonra kulüp başlıyor. Okul bittikten sonra mı? Hemen mi? Bir kırk dakika, bir kırk dakika var üstünü değişip yemeğini yiyebilmen için. Sonra okulda olmalısın, tamam mı? Tamam.
Teşekkür ederiz. Hadi kızım gidiyoruz. Beni düşürdün anne.
Görüşürüz. Görüşürüz tatlım benim. Yarın görüşürüz. Ertesi gün. İşte resim kursu. Benim yerim burası olmalı. Hı? Aa, merhaba. Merhaba. Kızlar, siz de mi resim kursundaydınız? Tabii ki de evet. Resim yapmayı bayıldığımı biliyorsun. Merhaba Bambi ve Pamuk Şeker. Oh, bütün sınıf burada ya.
Merhaba.
Hı? Merhaba çocuklar. Ben sizin yeni resim öğretmeniniz Yeşim'im. Bugün sizlerle resim dersi yapacağız. Öncelikle küçük bir alıştırma yapmak istiyoruz. Ama önce bir soru soracağım. Resim yapmayı kimler sever? Harika. Bütün sınıf seviyor resim yapmayı. O halde şimdi küçük bir alıştırmayla başlıyoruz. Ay. Bu dolabın üstün, bu dolabın üstünde gördüğünüz oyuncağın resmini çizmenizi istiyorum sizden. Bunun kolay olduğunu düşünen var mı? Hmm, bir tek kahve mi? Öğretmenim, ben pek iyi resim çizemem. Ama çiçek falan çizmeyi çok severim.
Merak etme canım. Resmimizin kötü olduğunu düşünmememiz gerekiyor. Bizim için güzel olan bir resim herkes için güzel demektir. Bunu iyi bilmeliyiz. Evet, hadi bakalım. Şimdi önünüzdeki kağıtlar ve kalemlerle bu oyuncağı çizin. İstediğiniz gibi çizebilirsiniz. İsterseniz arkasındaki şablonları da ya da dolabı da çizebilirsiniz. Hatta hatta oyuncağa taç, toka gibi şeyler de ekleyebilirsiniz. Sizin hayal gücünüze kalmış. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben L P S kanalından Saman. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, takipte kalın.